Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir arınma yaşanması lazım. Ben bunu Cumhuriyet Halk Partili bir birey olarak söylüyorum. Benim belediye başkanım 86 bin lira maaş alıp 400 bin lira kiralık evde oturuyorsa orada Cumhuriyet Halk Partisi'nin
CHP'nin arınmasının gerektiği yeni mi aklına geldi Barış Efendi? Bu bütün saydıkların, yolsuzluklar, rüşvetler Kemal CHP'nin başındayken de vardı. O zamanlar neden ağzını açıp da tek kelime etmiyordun? Bizler söylediğimiz zaman ya patron laf ediyorlar, uğraşamam onlarla deyip kaçıyordun. Ağzını açıp da tek kelime etmiyordun Kemal oradayken. Şimdi mi aklına geldi CHP'nin arınmasının gerektiği? Kemal CHP'nin başındayken de bir sürü yolsuzluklar, rüşvetler vardı. Ağzını açıp da tek kelime etmiyordun. Şimdi çıkmışsın AK Parti'ye yakın bir kanalda CHP edebiyatı yapıyorsun. Kimin talimatıyla çıktın sen o kanala? Seni o kanala kim gönderdi onu da bir açıklasana, yoksa ben mi açıklayayım? Madem ki rüşvetlere, yolsuzluklara karşısın, Didim Belediye Başkanı Atabay, tanırsın, bilirsin. Bu adamın yüzünden belediyenin binasına, belediyenin araçlarına haciz geldi o dönemde, değil mi? Bu adama herhangi bir yasal işlem yapıldı mı? Sen çıkıp da ağzını açıp da tek kelime ettin mi? Bu adama yasal işlem yapılmadığı gibi şu anda savunduğunuz AK Parti destekçisi Kemal Kılıçdaroğlu bu adamı koruma altına aldı. Hani rüşvetlere ve yolsuzluklara karşısınız ya, o zaman neden ağzını açıp da tek kelime etmedin? Bırakın insanların aklıyla alay etmeyi. Kemal gittikten sonra CHP birinci parti geldiği için tekrardan CHP'yi geri götürmeye çalışıyorsunuz. Yapmak istediğiniz bu. Eğer gerçekten samimi olsaydınız, rüşvetlere ve yolsuzluklara karşı olsaydınız Kemal döneminde de aynı tepkiyi gösterirdiniz. Kemal döneminde rüşvetlere, yolsuzluklara ağzını açıp da tek kelime etmeyenler, kol kırılır içinde kalır, kişiler gidicidir, parti kalıcıdır diyerek Kemal'in koltuğunu korumaya çalışanların hepsi şimdi çıkmış CHP'yi yerden yere vuruyor.